Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Pet Simulator X oynuyoruz. Pet Simulator X'te be- bedava elmas veriyorum. Sadece üç yüz milyon çekiliş falan değil. Bir arkadaş isteği atıp şuradan ismimi yazıp oradan gönderiyorsunuz. Ne dandik petiniz varsa büyük gücünde üç yüz veriyorum ve otuz kırk trilyon gücünde bir pet veriyorum. Hepsi böyle yüz kişi bile olsun. Büyük çekilişimiz tabii ki de Süper G H H oldu. Başka ne vereceğim? Geçelim. Şimdi <coughs> önce size en kolay nasıl en kolay nasıl ehü kasılır onu göstereceğim. İlk önce gideceksiniz. Şurayı biliyorsunuz, yeni güncellemede çok iyi şeyler geldi. Öbürkü güncellemede mükemmel olacak. Öbürkü güncellemeyi nasıl tanıtacağımı bilmiyorum ama öbürkü güncelleme gizli bir yer gelecek. Gizli yer sorarsanız şurası olacak. Şu, şur, şurası olacak bir de. Yeni gün iki hafta vardı ya. Preston yeni güncelleme ne olacağını söyleyeyim. Yeni, yeni güncelleme şurada olacak. Gizli kapı olacak. Gizli şurası olacak. Göstereyim arkadaşlar size. Şurası olacak. Şuraya gireceksiniz. Tıklayacaksınız. Bir yere götürecek sizi. Yerin ne olduğunu bilmiyorum. Burada mythical var sadece, mythical. Orası gireceksiniz. Bir tanesi yirmi dokuz milyar. Yani çok kasmanız gerekiyor. En az yirmi T kassanız yeter size.
Diyorum ben. Beleş bedava elmas veriyorum ve sizin nasıl bedava elmas kasılacağını söyledim işte. Benden yazacaksınız ismimi, ismimi de vereyim. Şimdi göstereyim. Roblox beni bağladı. Bak orada en yüksek yerde. Oraya yazacaksınız tabii ki. Hediye kutuna yazacaksınız. üç yüz men ne kadar küçük gelse gelse. Bu petlerden bir vereceğim. Bir hot dog çıkar mı? Çıksa şaşırırım. Şaşırdım. Çıkmadı be. Bugün siz bugün seksen short videosu atacağım. seksen seksen yüz abone olduğum zaman da yüzümü gösteriyorum. yüz abone, sadece yüz abone. Başka bir şey istemedim ki. yüz bin falan istemedim. Sadece yüz abone dedim. Sanki çok bir şey istemişim. yüz abone dedim. Sadece yüz abone dedim. Videomuz bu kadar yeter. Hadi görüşürüz. Arkadaşlarım böyle istemişti.